Evet, bir telefonumuz var Ankara'dan Ülke Hanım telefon attığımızda.
Güzel.
Ülke Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Valla ben biraz hastayım Ülke Hanım. Ankara'da hava nasıl, güzel mi?
Çok çok geçmiş olsun öncelikle.
Sağ ol.
Ankara'da 2 gündür bahar havası var.
Bahar havası, aman dikkat edin dışarı çıkarken fazla ince giyinmeyin.
Böyle inanılmaz güzel bir hava.
Artık bahar geldi zaten.
Evet, dikkat etmek gerekiyor.
Aynen, tekrar hoş geldiniz diyorum. Hemen sorunuzu alalım lütfen, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ben osteogenesis imperfecta tarda tanısı konulmuştu. İlk ergenlik dönemlerinde. Şu an 34 yaşındayım. Bir üniversite hastanesinde kalsiyum yüklemeleri yapıldı. Birkaç gün yatırmışlardı. Son 2 yıllık öncesine kadar gayet rahattım. Çok bir sıkıntım yoktu. Fakat 2 yıldır tekrar kemikte çatlamalar, kırılmalar başladı. Sanıyorum kemik erimesine bağlı bir artış oldu diye düşünüyorum ama çok da doktora gidebilecek zamanımız olmadı. Artık yaş 34, bir çocuk var. Çocuğun bazı sıkıntıları var. Çok kendimize zaman ayıramıyoruz maalesef. Bununla ilgili bilgi alacaktım ben hocamdan.
Peki Ülkü Hanım, bununla ilgili detaylı tetkikler yapılmadı mı? Mesela parathormonunuza bakılmadı mı? Veya bunun sebebi ne olarak tarif edildi size?
Yani
Teşhisin ne olarak konuldu?
genetik denmişti. Genetik denmişti.
Tamam.
Genlerden kaynaklanıyor denmişti.
Anladım. Yani bir şey genetik olabilir ama bu genetik faktörleri tetikleyen muhakkak bir çevresel faktörler var ve insanın organizmasında, yapısında bir değişiklik başlamıştır. Mesela genetiğimizde var olan hastalıklar, eğer böbrek üstü bezinizde bir sıkıntı olursa genetiğinizde var olan birçok hastalığı ortaya çıkartabilir. Bugün siz kolesterole yakalanırsanız, damar çeperinde daralmalar olursa genetiğinizde var olan kalp damar tıkanıklığı, buna bağlı gelişebilecek beyindeki oksijensizlik, işte Parkinson, Alzheimer gibi hastalıkları tetikleyebilir. Tetikleyici bir unsur muhakkak vardır. Dolayısıyla sizinle ilgili daha detaylı bir araştırma yapılması gerekiyor. Yani bu yaşta kemik erimesi çok mantıklı değil, normal değil.
Normal değil.
Bunun bir izahı olması gerekiyor. Ona yönelik bir tedavi, bir öneri yapılması normaldir. Kemik yoğunluğu ile ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, ki bunun sebebinin araştırılması şart. Ama faydalı olabilecek size bir şey söyleyeyim. Süt ve süt ürünleri dokunuyor mu size?
Evet, dokunuyor.
Dokunuyor. Yani kalsiyum emilimi ile ilgili bir sıkıntı var.
Yani süt, şöyle ki süt dokunuyor. Mideyle ilgili bir sıkıntı var ama yoğurt ve peynir tüketiminde çok sıkıntı yaşamıyorum.
Mayalanan şeyler daha çabuk absorbe olduğu için daha rahat tüketebiliyorsunuz. Bu da sizdeki problemin emilimle ilgili programın başında kemik erimesinin sebeplerini anlatırken özellikle emilim problemleri kemik erimesini tetikleyen bir unsurdur diye bahsettim. Sizde de muhtemelen böyle bir durumdur. Emilimi artıran birkaç şey size önereceğim ama bu hastalığınızın, bu şikayetinizin asıl sebebini bulmak üzere detaylı tetkiklere ihtiyacınız var. Sizi takip eden hekim kim ise bundan dolayı bir detaylı tetkik istemeniz gerekiyor. Civan perçemi bitkisini
Evet.
çemen otuyla birlikte kaynatıp tüketin. İnşallah hem emilimi iyileştirir hem kemik yoğunluğunu arttıran güzel bir öneri olur. Civan perçemini şurada görüyorsanız tadı, kokusu çok güzel olan bir çiçektir.
İçimi biraz acı ama hocam.
İçimi biraz acıdır ama bunu tatlandırabilirsiniz. Yani bal, şeker, pekmez ile tatlandırabilirsiniz. Üzerine limon sıkabilirsiniz. Çok değerli bir bitkidir. Kemik erimesi problemi yaşayan ve bunun temelinde ilik ve emilim problemi olan insanlarda civan perçeminin çok çok faydalı olduğunu görüyoruz hastalarda. Ayrıca bununla ilgili ciddi bilimsel çalışmalar da var. Sizin için anladığım kadarıyla emilim problemi olduğu için civan perçemi ve çemen otu size çok çok iyi gelir. İnşallah bir 40-50 gün kullanın, faydasını göreceksiniz Ülkü Hanım.
Peki. Çok geçmiş olsun Ülkü Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi.
Hoşça kalın.